Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi bu kağıt imalatı sanatının hikayesini anlatmaya devam edelim. Diyor ki Arapça razme denilen bir takım ölçülerle satılmaya başlamış kağıt ve it was sold even then in quires and reams. Quire diyor yirmi dört tabakalık kağıt destesi diyor. Ream ise diyor dört yüz seksen ila beş yüz tabakalık kağıt, kağıt destesi diyor. Yani kağıt topu. Ve Arapça bunlara razme deniliyormuş. Ve on üçüncü yüzyılın bir icadı olarak filigran denilen yahut watermark, su işareti denilen şey ortaya çıkmış ki filigran kelimesini ben burada etimolojisine baktığımda filigranın filigri kelimesinden geldiğini görüyorum. Filigri ise altından ve gümüşten yüzeylere tatbik edilmiş, altından, gümüşten veya bakırdan çok ince tel parçalarıyla yapılmış süsleme işi olarak tarif ediliyor. Genellikle kağıttan paraların filigranından bahsediliyor ama bunun öyle bir mali anlamı yok. Burada bir süsleme tarzı olarak filigran ve filigri kelimesi yazılmış.
According to chemical analysis, the paper of the Middle Ages was made of hempen or linen rags diyor. Diyor ki yapılan kimyevi analizlere göre Orta Çağ'da yapılmış kağıdın kendirden yapıldığı yahut ipek, ipekten bir takım paçavraların, ipe, ipe, ipekten yapılma paçavralarla yapıldığı anlaşılmıştır diyor. The expression Charta Bombycina comes from the Arab manufacture of Bombice between Antioch and Aleppo diyor. Ve e, Arap e, Charta Bombycina tabiri, yani Bombycina kağıdı, Bombi, Bombice adlı bir beldenin imalatı olan, Arapların bir imalatı olan bir e, kağıt türüdür ve bunun yapıldığı yer diyor Antioch ile Aleppo arasındaki bir yerdir diyor. Antakya ile Halep arasında bir yer. Demek ki kağıt üretim merkezlerinden birisiymiş Orta Çağ'da. The copyists of the Middle Ages used chiefly black ink, incaustum, composed of a mixture of gallnuts and vitriol diyor. Orta Çağ'da bu bu işlerle uğraşan müstensihler, yani kitap şeyleri, yazmaları istinsah edenler umumiyetle siyah mürekkeple yazarlarmış. Buna da incaustum deniyor, deniliyormuş Latince'de. Bunun terkibi ise şöyleymiş.
Gallnut diyor, meşe palamudu. Meşe palamuduyla vitrol diyor. Asit mi acaba? Vitrol bir asit diyor. Vitriol bir asit türü ama vitrol nedir? Herhalde bir nevi asit olsa gerek. Meşe palamudunun asitle belki işlenmesiyle oluşan bir muhtevası varmış bu siyah mürekkebin. Red ink was reserved from ancient times for titles diyor ve kırmızı mürekkep ise eski çağlarda sadece başlıkların yazıldığı bir imtiyazlı şeymiş. İmtiyazlı mürekkep. Gold and silver ink were used for manuscripts deluxe diyor. E, altın ve gümüş yazan, altın ve gümüş, belki şöyle demek lazım. Altuni ve gümüşi mürekkep de ancak çok lüks yazmalarda sürülen bir şeymiş, bir nesneymiş. The method of binding codices has varied little since ancient times diyor. Bu tabi <clears throat> codice denen herhalde e, kitabın formaları denilebilecek.
unsurları birbirine bağlamanın yöntemi eski çağlardan bu yana pek az değişmişmiş. The books were sewn on ox sinews, placed in rows of five or six on the back diyor. Diyor ki kitapların dikildiği dikiş ipliği öküz sinirinden yapılmaymış. Öküz siniri. Ox sinews diyor. Ama sinew kelimesi hem kas hem sinir manasına geliyor. Demek ki kaslı sinirli bir doku. Demek ki öküzün o öyle bir dokusu iplik haline getirilerek formalar birbirlerine öyle rapt ediliyormuş, dikiliyormuş. Yani. Placed in rows of five or six on the back diyor. Herhalde kitabın arka kısmından beş veya altı delikten bu e, hususi iplik geçirilerek dikiliyormuş. These sinews chordae served to attach to the volume wooden covers, which were covered with parchment or dried dyed skin diyor. İşte bu hususi ve organik iplikler chordae, yani öküzün organik kaslı sinirli dokusundan yapılma iplikler diyor. Kitabın e, kendi kağıdına bir de ahşaptan bir kapak kapağı iliştirmede kullanılırdı diyor. Which were covered with parchment or dyed skin diyor. Ve bu tahtadan yapılma şeyler diyor, muhafazalar diyor, ya parşömenle kaplanırdı ya da hayvanların e, tabaklanmış derilerinden yapılma ciltlerin boyanmasıyla elde edilen bir nesneyle kaplanır diyor.
Covers of the manuscripts deluxe were made of ivory or brass diyor. Ve lüks baskılı, <laughs> baskı yok tabi orada, lüks imalat olan kitapların e, şeyleri diyor, kapakları umumiyetle fil dişinden yapılırdı veya e, tunçtan yapılırdı diyor. Herhalde brass orada tunç. Ya pirinç, sarı falan gibi bir, bir nevi bir metal alaşım demek ki. Ornamented with carvings, precious stones, cut and uncut diyor. Uncut diyor. Bunlar tabii bu kapaklar süslenir diyor. Ee, bazı oymalar oyulurdu. Kıymetli taşlar, mücevheratlarla bunlar, mücevheratlar buralara hak edilirdi. Bazı mücevherler kesilmiş, bazıları kesilmemiş olurdu diyor. Demek ki burada da tabii metanın lüks oluşuna göre ilave edilen katma değer denilen şeylerle ve çeşitli sanatlar ve hünerlerle kitabın içerisinin ve muhtevasının değil ama kapağının ve kapağının süslerinin e, artık lüksün bir sınırı yoktu tabii. Demek ki hangi ölçüde oraya şey girmişse, para girmişse ve hüner girmişse o ölçüde lüks bir kitap imal olunuyordu diyor. Şimdi tabii bugün bizim anlayışımızdan çok farklı ama belli ki o zaman bu tür şeyler kitle için, kitlenin tüketimi için üretilen şeyler değildi. Bunlar zaten çok mahdut sayıda ve ayrıcalıklı zümreler için üretildiği için demek ki muhtevası kadar önemli olan, belki ondan da önemli olan süsleri de e, önemseniyordu. Bu arada tabii ben de bu bakımdan kendimi çok tarihli hissediyorum ki birkaç sene önce bir okul gezisiyle Heybeliada'daki Ruhban Okulu'na gitmiştik. Orada e, o Ruhban Okulu'nun kütüphanesinde ziyaret etme şansını bulmuştum. Muazzam bir kütüphane tabii. Ama hangi ölçüye göre, neye göre muazzam bir kütüphane? O ancak diğer muadilleriyle kıyas edilince onun hangi ölçüde kapsamlı olduğu anlaşılır. Orada papazlar bize bir eski matbu bir kitabı göstermişlerdi. Bir cam mekan içerisinde. Herhalde birkaç yüzyıllık bir eski ama matbaa, matbaadan çıkma bir kitaptı o. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla matbaanın zaten e, tarihçesi on beşinci yüzyıldan geriye gitmiyor. Dolayısıyla demek ki papazların gösterdiği o şeyde o ölçüde e, eski bir şey olamazdı. Ama hakikaten belki çok çok eski asırlardan kalma yazmaların ve hele o yazmalar çok daha muhtevası itibariyle kıymetli eserlerse belli başlı düşünürlerin, bilginlerin, ünlü kişilerin, hatta devlet adamlarının olabilir. Yani dünyanın diyelim, dünyadaki insanlık aleminin ansiklopedilere intikal etmiş kişilerince yazılmış yani onların sözü olan şeylerse bunların tabii kıymeti kıyası gayri kabil ölçüde fazla olur. Şimdi bu makalenin iler, ilerideki kısımlarında inşallah o kısımlara değineceğiz. Dünyanın neresinde muhafaza ediliyor bu insanlık şeyleri, insanlık hafızasının bekçileri, bu insanlık e, hafızasının en eski nesneleri nerelerde, hangi kütüphanelerde, hangi organizasyonlarda muhafaza ediliyor? Ona da değineceğiz. Şimdi Burada papiruslardan bahsediyor. Çoğul olarak yazmış. Papyri diye yazmış. Papiruslardan bahsediyor. Montfaucon confesses that he never saw a papyrus manuscript diyor. Montfaucon adlı, adlı yazar Paleographia Graeca adlı eserinde, eserinde diyor. Yunanistan Paleografisi adlı eserinde, belki Yunanca paleografi denilebilir. Tabi paleo kelime, paleografi kelimesi bileşik bir kelime olup paleo çok eski, kadim manasına geliyor. Grafia ise e, yazı çizi manasına geliyor. Demek ki çok eskiden yazılmış, çizilmiş şeyler, nesneler ilmi denilebilir herhalde. Paleografia. Yunanca veya Yunan devri Paleografisi adlı eserin on beşinci sayfasında Montfaucon adlı yazar itiraf ederek papirüse yazılmış hiçbir yazmayı görmediğini söylemiş. There were such nevertheless in some archives, but it was only in the eighteenth century, after the discovery of the papyri of Herculaneum in seventeen fifty-two, that attention was devoted to this class of documents diyor. Mamafih diyor, bazı arşivlerde e, bunlar mevcuttu diyor. Ancak bunların e, gündeme gelmesi diyor, ancak on sekizinci yüzyılda olabilmiştir diyor. Bu da bin yedi yüz elli iki senesindeki Herculaneum papir, papiruslarının keşfinden sonra olmuş ve ilim aleminin dikkati bu türden vesikalara çevrilmiştir diyor. The first discovery took place in Egypt at Gizeh in seventeen seventy-eight. Then from eighteen fifteen, the discoveries in the tombs have succeeded one another without interruption, especially since eighteen eighty diyor. Şimdi bu konudaki ilk keşif Mısır'daki Gize'de bin yedi yüz yetmiş sekiz senesinde yapılmış. Sonra diyor bin sekiz yüz on beşten itibaren çeşitli mezarlarda yapılan keşifler birbirini kesintisiz olarak takip etmiş. Bilhassa da bin sekiz yüz seksen senesinden sonra diyor.
The hieroglyph, Demotic, Greek and Latin papyri are at present scattered among the great libraries in Turin, Rome, Paris, Leiden, Strasbourg, Berlin, London, et cetera diyor. Şimdi bu papiruslardan çeşitli dillerde olanlar, yani hieroglifle yazılmış, Mısırca yazılmış, resim üslubundaki yazı, yani yazı yazılmış, demotik denilen belki halk üslubunda, avami bir lisanda yazılmış demotik. Ama bildiğim kadarıyla Yunanca'nın avami e, türü olarak da söyleniyor demotik. Yunanca, Latince lisanlarında yazılmış türlü türlü papirus diyor. Bugün dünyanın belli başlı şehirlerindeki büyük kütüphanelerde muhafaza edilmektedir diyor. Torino, Roma, Paris, Leiden, Strasbourg ve Berlin, Londra gibi şehirlerin isimlerini zikretmiş. The publication of the principal collections has, be, has been begun, and the edition of a corpus papyrorum is projected, which may, which may be one of the greatest undertakings of erudition of the twentieth century diyor. Ve diyor ki bu papiruslardan müteşekkil koleksiyonun yayınlanması süreci başlamıştır diyor. Ve eğer ki bir papirüs külliyatının kapsamlı bir yayını yapılırsa ki düşünülmektedir diyor. Bu e, ilmi teşebbüs yirminci yüzyıldaki e, akademik e, faaliyetlerin en mühimlerinden biri olabilir diyor. The importance of these discoveries may be estimated from the consideration of the chief kinds of papyrus published today diyor.
Ve bu keşiflerin hangi önemde olduğu diyor, bugün yayınlanan türlü türlü papirüsler mütalaa edilerek değerlendirilebilir, anlaşılabilir diyor. Egyptian papyri diyor. Şimdi Mısır papirüslerinden bahsediyor. The greater number are religious documents relating to the veneration of the dead and the future life. Bunların çoğu diyor dini konulu vesikalardır. Ee, ölülere yazılmış, ölülere hürmet eden şeylerdir ve e, istikbaldeki hayata dair inancı konu alan vesikalardır diyor. The most ancient date from the epoch of Memphis between two thousand five hundred and two thousand before Christ. The most recent belong to the Roman period diyor. Ve bunların en kadim olanları Mısır'ın Memphis döneminden kalma olanlardır diyor. İsa'dan evvel iki bin beş yüz yılı ila İsa'dan evvel iki bin yılı arasından kalmadır diyor. Demek ki bunlar okunup anlaşılırsa, tabii bugünün insanı bunu nasıl anlayacak o da ayrı mesele. Biz, bizim muhatap olduğumuz metin ve vesika günümüzden dört bin beş yüz yıl önceki bir insanlığın bir metni ve vesikası olabilir. Şimdi böyle bir kıyası yaptığımızda Gutenberg'den sonra, Johannes Gutenberg'den sonra başlayan matbaanın azami beş yüz yıllık, yarım bin yıllık olduğunu kabul edersek, şimdi burada yarım bin yıl var matbaadan beri üretilen şeyler. Burada ise milattan evvel iki bin beş yüz yılı deniliyor ki bir de milattan sonra iki bin var, ekledik dört bin beş yüz yıl etti. Şimdi dört bin beş yüz yılda kaç adet yarım bin yıl var? dört bin senede sekiz adet yarım bin yıl var. dokuz adet yarım bin yıllık bir insanlık devri var demek ki. dokuz adet yarım bin yıllık. Halbuki Gutenberg'den sonrası sadece bir adet yarım bin yıllık.
Şimdi bu en eskileri bu Memphis devrinden kalmaymış. Nispeten en yeni olanları, tırnak içinde yeni olanları da Roma devrinden kalmaymış. One of the most celebrated is the Book of the Dead diyor. En meşhur olanları da bu Mısır'ın ünlü Ölüler Kitabı denilen kitabın yazıldığı vesikaymış. Of which several copies have been recovered. Ve bundan da birkaç nüsha e, günümüze kalmışmış. Moral and philosophical treatises have also been found diyor. Ayrıca ahlaki ve felsefi içerikli bir takım risaleler de bulunmuş. Mesela parantez içinde yazmış The Prisse Papyrus diyor. In the Bibliothèque Nationale Paris diyor. Prisse Papirüsü denilen bir vesika varmış ki muhafaza edildiği yer Paris'teki Fransızların Ulusal Kütüphanesi'ndeymiş. Yani Fransızların herhalde Milli Kütüphanesi'ndeymiş bu. As well as scientific treatises, romances and tales and popular songs diyor. Bir takım bilimsel konulu yazılar da varmış. Bir takım romans denilebilecek şeyler, yani romanımsı şeyler ve hikayeler. Ayrıca halk şarkıları da varmış orada. Belki halk şarkılarının sözleri vardır da notaları, nota sistemi var mıydı acaba onu bilmiyorum ama Mısır'daki eski müziğin nota sistemini biliyor muyuz yoksa sadece sözlerini mi biliyoruz o şarkıların? O da ilginç. Şimdi Yunan papirüslerinden bahsediyor. Bir ara verelim.